Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrarlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, güzel bir tarih tekrarı olduğuna inanıyorum. Ee, K P S S DAYI YouTube kanalına abone olun arkadaşlar. Vatandaşlık ve coğrafya içinde tekrar yapmayı planlıyoruz. Hadi başlayalım. Osmanlı-İran arasında yapılan ilk resmi anlaşma bin beş yüz elli beş Amasya Anlaşması arkadaşlar. Osmanlı-İran arasındaki ilk resmi anlaşma. Eğri Fatih üçüncü Mehmet'tir. Osmanlı Devleti üçüncü Murat devrinde en geniş sınırlara ulaşmıştır arkadaşlar. Eğri Fatih'in üçüncü Mehmet olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti üçüncü Murat döneminde en geniş sınırlara ulaşmıştır. Bakın karıştırmayın arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk rasathaneyi Takiyüddin Mehmet açmıştır arkadaşlar. İlk rasathane çok karşınıza çıkar. Osmanlı Devleti'nde ilk kağıt para Abdülmecit döneminde bastırılmıştır. Kayyime. Kayyime arkadaşlar Abdülmecit döneminde bastırılmıştır. Devletin kötü giden kötü gidişatı hakkında Koçi Bey raporlar hazırlatan padişah dördüncü Murat'tır arkadaşlar. Koçi Bey raporları görünce aklınıza dördüncü Murat dönemi gelmesi lazım. Batılılar Blue Mosque yani Mavi Cami olarak adlandırdığı cami Sultan Ahmet Camii'dir arkadaşlar. Mavi Cami. Blue Mosque. Unutmayalım. Osmanlı Devleti'nin en uzun süre yönetildiği saray Topkapı Sarayı'dır. Duyum-u Umumiye Genel Borçlar İdaresi ikinci Abdülhamid zamanında kurulmuştur arkadaşlar. Osmanlı'da Mebusan Meclisi ilk kez ikinci Abdülhamid döneminde açılmıştır arkadaşlar. Osmanlı-Rusya arasında imzalanan ilk resmi anlaşma Bahçesaray Antlaşması'dır. Bakın Osmanlı-Rus arasında imzalanan ilk resmi anlaşma Bahçesaray. Osmanlı-İran arasında diye bir Ömer. Diye Osmanlı-İran arasında anlaş, e, yapılan ilk anlaşma Amasya Antlaşması'ydı. Osmanlı-Rusya Bahçesaray Antlaşması arkadaşlar mutlaka bilmemiz lazım. Osmanlı Devleti bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etmiştir. Lale Devri'nin ünlü şairi Nedim'dir. Arkadaşlar çıkma ihtimali yüksektir. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası Cezayir'dir. Son toprak parçası Trablusgarp'tır. Tekrar ediyorum. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası Cezayir'dir. Son toprak parçası Trablusgarp'tır. Osmanlı için hasta adam tabirini ilk kez kullanan devlet Rusya'dır. Osmanlı Devleti'nin ilk bankası Bankı Osmani'dir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk bankası Bankı Osmani. Osmanlı Devleti'nde ilk resim sergisi açan kişi Şeker Ahmet Paşa'dır. İlk resim sergisi Şeker Ahmet Paşa. Osmanlı Devleti'nde ilk mizah dergisi Diyojen.
Arkadaşlar ilk mizah dergisi Diyojen'dir. Osmanlı Devleti'nde müzeciliğin kurucusu Osman Hamdi Bey'dir arkadaşlar. Müzeciliğin kurucusu Osman Hamdi Bey. İlk şeker, ilk resim sergisi açan Şeker Ahmet Paşa. İlk Osmanlı Devleti'nin müzeciliğin kurucusu Osman Hamdi Bey. Osmanlı Devleti'nde ilk kadın dergisi Terakki Muhadderat. İlk kadın dergisi. Hamidiye kahramanı Rauf Orbay'dır. Hamidiye kahramanı kimmiş arkadaşlar? Rauf Orbay. Birinci Balkan Savaşı'nın bitiren antlaşma bin dokuz yüz on üç Londra Antlaşması'dır. Birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşma arkadaşlar, unutmuyoruz. bin dokuz yüz on üç Londra Antlaşması. Dünya savaş tarihinde savaş uçağı ilk kez hangi savaşta kullanılmıştır? Trablusgarp Savaşı'nda. Savaş uçağı ilk kez Trablusgarp Savaşı'nda kullanılmıştır. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya savaş ilk kez savaş ilan eden devlet Karadağ'dır arkadaşlar. Şimdi Birinci Balkan Savaşı vardı değil mi arkadaşlar? Birinci Balkan Savaşı Osmanlı'ya karşı yapılmıştı. Bunun içinde kimler vardı? Büyüsek diye kodlamıştık arkadaşlar. Büyüsek. Yani Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Birinci Balkan'da olmayıp ikinci Balkan'da olan devlet neydi? Romanya. Romanya arkadaşlar. <clears throat> Bunları unutmuyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya ilk savaş açan devlet Karadağ'mış arkadaşlar. Devam. Birinci Balkan Savaşı'nda en karlı çıkan devlet Bulgaristan'dır. E Bulgaristan en karlı devlet çıkınca diğer Balkan devletleri İkinci Balkan Savaşı'nı başlatarak Bulgaristan'a savaş açmışlardır. Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan devleti Arnavutluk'tur ve karşınıza çok çıkacaktır. Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan devleti Arnavutluk'tur. on sekiz Mart kahramanı Cevat Çobanlı'dır. on sekiz Mart kahramanını unutmuyoruz arkadaşlar. Cevat Çobanlı. Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan gizli anlaşmaları Sarı Kitap ile dünyaya ilan eden devlet Sovyet Rusya'dır. Sarı Kitap arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndaki gizli anlaşmaları Sovyet Rusya Sarı Kitap'ta deşifre etmiştir. Birinci Balkan Savaşı'ndan ayrılan ilk devlet Japonya'dır. Birinci Dünya Savaşı, pardon arkadaşlar, o kadar çok video çektim ki kusura bakmayın. Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrılan ilk devlet Japonya. Birinci Dünya Savaşı sırasında taraf değiştiren devlet İtalya. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılan devlet Romanya. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili olan Cemiyet, İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir arkadaşlar. Wilson ilkelerine göre yeniden kurulması planlanan devlet Polonya'dır. Bakın. Wilson ilkelerine göre yeniden kurulması planlanan devlet Polonya'dır. Soru. Yazar. Aşağıdaki devletlerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, bakın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmamıştır? E, Polonya'yı verirler buraya arkadaşlar. Polonya'yı verirler. Çünkü Polonya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Sorular böyle düşürücü gelir. Devam ediyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına imzalayan kişi Rauf Orbay'dır arkadaşlar. Mondros'u imzalayan kişi Rauf Orbay. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre işgal edilen ilk Osmanlı toprağı Musul'dur. Unutmuyoruz arkadaşlar. Mondros'a göre işgal edilen ilk Osmanlı toprağı Musul'dur. İşgallere karşı ilk tepki cemiyetlerin kurulmasıdır. Arkadaşlar bakın bu soru karşınıza çıkar ve yapama, yapamayan arkadaşlar olabilir. İşgal, aşağıdakilerin hangisi işgallere karşı verilen ilk, ilk tepkidir? Cemiyetlerin kurulması. Mustafa Kemal Samsun'a on dokuzuncu Ordu müfettişi rütbesiyle göndermiştir arkadaşlar. dokuzuncu Ordu müfettişi. Unutmuyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa'nın görevlerini unutmuyoruz. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Soru Erzurum Kongresi'nden önce diye de gelebilir. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce, önce askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Doktor Esat Işık tarafından kurulan cemiyetin adı nedir? Milli Kongre Cemiyeti'dir. A B D mandatörlüğünü savunan cemiyet nedir? Wilson Prensipleri Cemiyeti'dir. Mustafa Kemal ve Ali Fethi Okyar'ın beraber çıkardığı gazete Minber'dir arkadaşlar. Minber'i unutmuyoruz. Evet arkadaşlar devam edelim. Osmanlı Devleti'nin en uzun süre yönetildiği saray Topkapı Sarayı dedik. Bu sanki iki sefer mi gelmiş? Bu, bu sayfa iki sefer olmuş arkadaşlar. üç yüz elli ikiden. Evet arkadaşlar buraya geliyoruz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçilmiştir. Birinci T M döneminde ise Ankara'dan milletvekili olarak seçilmiştir arkadaşlar. Bu detayı unutmuyoruz. Arkadaşlar şurayı tekrar ediyorum. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçilmiştir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde ise Ankara'dan milletvekili olarak seçilmiştir. Milli mücadelenin doğrudan sözcülüğünü yapan ve Sivas Kongresi'nde çıkarılan gazete İrade-i Milliye'dir. Unutmuyoruz arkadaşlar.
İstiklal Marşı'nın yayımlandığı ilk gazete Açık Söz gazete, gazetesidir. Latin harfleriyle çıkarılan ilk gazete Mardin gazetesidir. Hemen burayı tekrar ediyorum. Sivas Kongresi'nde çıkarılan gazete İrade-i Milliye. İstiklal Marşı'nın yayımlandığı ilk gazete Açık Söz. Latin harfleriyle çıkarılan ilk gazete Mardin gazetesidir. Milli sınırlardan ilk kez Erzurum Kongresi'nde söz edilmiştir arkadaşlar. Evet, Galip Hoca, Reşad-ı Sani lakaplı ve Nazilli Kongrelerini toplayan, aynı zamanda İş Bankası müdürü olan kişi Celal Bayar'dır. Arkadaşlar hepsi ayrı ayrı soru gelebilir. Galip Hoca lakaplı kişi kimdir? Celal Bayar. Nazilli Kongrelerini toplayan kişi kimdir? Celal Bayar. İş Bankası'nın ilk müdürü kimdir? Celal Bayar arkadaşlar. Doğuda Türk nüfusunun Ermenilerden fazla olduğunu belirten rapor General Harbord raporudur arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. Burada bir es verelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.